Evet, e, hoş geldiniz efendim. Şimdi e, dün akşam da biz e, bunu konuştuk.
Teşekkür ederim, sağ olun.
E, daha çok akademik açıdan baktık birinci sayfada. Hukuki boyutunu değerlendirdik, sosyolojik <clears throat> boyutunu değerlendirdik ama e, vaka ortada. Dünden bu yana konuşuluyor. Çok sert bir çıkış oldu, çok keskin bir çıkış oldu. E, herkes tepki gösterdi ama e, en büyük tepkilerden birini de C H P gösterdi. Kendi partisi gösterdi ve aslında net bir tutum sergiledi C H P. Ee, biz katılmıyoruz dediler görüşlerine. Yani siz bütünüyle nasıl değerlendiriyorsunuz bir gazeteci refleksiyle? Onu sorarak başlayalım.
Şimdi şöyle söyleyeyim. <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün sözcüleri e, aşağı yukarı ki genel başkandan başlayarak oradan e, hiza almak gerekir. Hmm, mülteci karşıtı bir söylem içerisinde. E, mültecilerin, sığınmacıların hükümet tarafından Türkiye'nin başına bela edildiği tırnak içinde algısı oluşturan söylemler içerisinde. O yüzden ben Bolu Belediye Başkanı'nın daha ileriye gitmesini doğrusu çok yadırgamadım. E, partinin bunu kabul etmemesi ise ortaya çıkan infialle ortak olmamak için. Bu son derece net. Zira mülteci karşıtı e, söylemlerde bulunurken örneğin Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, e, bir süre sonra onların e, Suriye ile uzlaşarak, Suriye ile anlaşarak, orada güvenliğin sağlanmasını e, gerçekleştirerek gibi, gibi bir şart koşmaya başladı. Ama bütün bunların Türkiye'deki sığınmacıların sorumlusu olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve hükümetini gösterdiğiniz andan itibaren e, bunun mültecilere karşı bir saldırıya kadar varacak e, bir tepkiye de neden olacağını hesaplıyor olmanız lazım. Ortalama e, deneyim sahibi bir insan bunu tahmin edebilir. O bakımdan çok şaşırtıcı ve e, yabancı iğreti bulunmadı ya da durmadı Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Ama dediğim gibi parti buna ortak olmak istemedi çünkü e, bu ciddi bir tepki oluşturdu. E, doğrusunu isterseniz başından beri hem Kılıçdaroğlu'nun söylemleri hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin tutumu iki şey düşündürtüyor bana. Birincisi, eğer e, bu insanların Türkiye'ye kaçmasına neden olan e, Esed saldırıları ve oraya döndüklerinde yaşayacakları yerlerin e, yine Esed tarafından, o devletin hükümeti tarafından güven altına alınamayışı ortadan kaldırılabiliyorsa, bu çağrıyla ortadan kaldırabiliyor, kaldırılabiliyorsa bu çağrı bugün de yapılabilir. Kime? Türkiye Cumhuriyeti hükümetine değil, e, Suriye e, Cumhuriyeti, Arap Cumhuriyeti hükümetine. Peki bu hükümete çağrı yapabilir mi Türkiye'nin ana muhalefet partisi? Evet, yapabilir, çünkü daha önce birkaç kez heyet gönderip, ziyaret edip, ettirip e, bir takım çağrılarda bulunmuşlardı. Bunu pekala yapabilirler. Bir, ikincisi, e, bu konu bu hiçbir şekilde gündeme getirilmiyor. İkincisi, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel iktidarda olduğu Hatay, e, nüfusunun büyük bir çoğunluğu Suriyelilerle akraba, Arap kökenli olanlardan, hem mezhep bağları olan, hem ırk bağlantıları olan, e, hem de akrabalık ilişkileri olan insanlardan oluşuyor. Ama Hatay'ın Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı'ndan da buna mesela bir tepki görmedik. Ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel olarak e, mültecilerle ilgili, sığınmacılarla ilgili ki burada genel konuşmaz Cumhuriyet Halk Partisi de Suriyeliler diye konuşuldu. Şimdi onlar yanına Afganlara eklendi. E Ama bu konularda ne Adana ne Mersin, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel iktidarda olduğunu söyleyebileceğimiz yerler buralar. Ve buralarda e, Araplarla, Suriyelilerle bağlantılı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları yaşıyor. Fakat buraların, buralarda yine mülteciler, sığınmacılar e, az azımsanacak, en azından Bolu'ya göre daha az bir sayıda değiller. E, buna rağmen buralarda herhangi bir tepki gösterilmemesi ama tepkinin Bolu gibi bir yerde gösterilmesi de bence manidardır. E, bu tepki aslında bize şunu da gösteriyor. E, bugün Suriyeliler üzerinden yürütülen bu tepki, yarın belki Türkiye'nin doğusunda başka illerden gelen Türk vatandaşlarının vatandaşlarına karşı da yapılabilir. Bu son derece tehlikeli bir söylem ve eylem. Zannediyorum Cumhuriyet Halk Partisi de buna ortak olmamak için e, tepki koydu. Ama tekrar etmek gerekirse belki başta, başta söylediğim şeyle bağlayayım.
Evet.
Bu parti politikalarının, parti sözcülerinin, partinin genel başkanının yansıttığı tablonun bir devamı. Her ne kadar parti buna ortak olmak istemiyor ise de bu onun sonucu.
Efendim şimdi aslında kısa bir süremiz var ama sormadan edemeyeceğim. Şimdi siz anlatırken şöyle kalın bir çizgi çizdim ben kağıdın tam ortasına. <clears throat> Ee, aslında her iki tarafta da hiç tartışılmasın durumu var. Yani bir taraf hiç tartışılmasın, böyle bir şey yok e, diyenler de olabilir. Bir taraftan da bu örnekte olduğu gibi en keskin çizgide hiç tartışılmasın, derhal gitsinler. Yani sosyolojide galiba bunun karşılığı yok. O zaman ben şöyle bir soru sorayım, kısaca bir cevap rica edeyim. Nasıl tartışılmalı? Böyle bir gerçek var Türkiye'de, bunu biliyoruz.
Şimdi doğrusu bu tabii ben bu konularda elbette kimseye yön verecek pozisyonda değilim, evet. Fakat biz bunu tabii on yıldır takip ediyoruz.
Evet.
on yılda neyin yanlış, neyin doğru olduğuna dair bir kanaat oluşturacak kadar veri depolandı bu ülkede. Görüldü bu. Bugün Türkiye'den oraya dönen dört yüz binin üzerinde Suriyeli var, ülkesine dönen. Ama döndükleri yerlere bakıyoruz. Bunlar Türkiye'nin güvenliği sağladığı yerlere dönüyorlar. Ya da ilk anda ülkesini terk edip kaçıp daha sonra kendi hakkında özelde bir soruşturma ya da bir takibat olduğuna olmadığına kanaat getiren başka bir takım illerdeki yerlere. Şimdi dolayısıyla burada güvenliğin sağlanması şartıyla elbette Türkiye'de yaşayanlar da ülkelerine dönmek için teşvik edilecek bir. İki, Türkiye'de herhangi bir şartı yerine getirmeden, yani bir izin alma şartını yerine getirmeden en basitinden ikamet etmeye kalkanlar da ülkelerine deport edilecekler. Bugün Afganistan için, Afgan'dan, Afganistan'dan gelenler için bu yapılıyor.
Şimdi ama onun dışında Türkiye'de oturma iznine sahip olacak bir e, iş ve iş, iş sahibi ise, bir yatırım sahibi ise bunlar devam edecekler. Neden? Dünyanın her yerinde Türk vatandaşları, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları o ülkelerin yasalarına göre çalışıp yahut iş kurup yahut, yahut girişimci olup oturma izni, çalışma izni sahibi olduklarında o ülkelerde yasal olarak kalabiliyor, yaşayabiliyorlar. Ne zamana kadar? O işlerini devam ettirdikleri sürece. Başka bir suça karışmadıkları sürece. Aynı şey Suriyeliler için de geçerli olacak. Bugün de durum bundan ibarettir zaten. Dolayısıyla e, biz onları geri göndereceğiz dediğinizde o ülkede durum normalleşince geri göndereceğiz kaydını e, sonradan koymanızın hiçbir kıymeti yok. Bu kaydı şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin hükümeti de koyuyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da koyuyor. Bu insanların geri dönüşü teşvik edilecek. Ne zaman? Orada ölüm tehditleri ortadan kalktığı zaman. Şimdi bunu ortadan kaldırmak için de en fazla Türkiye uğraşıyor. Dünyadaki bütün ülkelerden fazla uğraşıyor. İdlib'de eğer barışı sağlamasaydı, Türkiye'de Ruslarla, Amerika'da, Avrupa'da Rusya ile yakınlaşma a, tehditlerine e, rağmen bunu yapmamış olsaydı bir üç milyon mülteci daha yollara ve denizlere dökülmüş olacak. Türkiye bunu önledi. Bu